Hepinize merhaba. Kızlar için akıllı saat arayışındaydım. Bilicra ile tanıştım. Böylelikle onlarla okulda, dışarıda her şekilde iletişim halindeyim. Çalışan annelerin de çok rahat tercih edebileceği bir seçenek. Telefon yerine akıllı saat kulağa çok daha mantıklı geliyor. Görüntülü görüşme sayesinde her zaman görüntülü konuşabilir ve ne yaptığını görebilirsiniz. Bakın, burada babalarıyla görüşüyorlar. Anlık konum takibiyle nerede olduğunu anında görüntüleyebiliyorsunuz. Ses ve görüntü kalitesi oldukça net ve gayet güzel. Gereksiz tüm numaraları kendi kontrolünüz ile reddedebiliyorsunuz. Bakın, şimdi de Maral babasıyla görüşecek.
Baba, üşüdür müsün? Üşündüsün çünkü.
Evet. Sen ne yapıyorsun?
Seni de değiştirebilirim. Hayır.
Görüşürüz.